Merhaba arkadaşlar, yeni bir tanıtım videosuyla karşınızdayız. Bugün sizler için Samsung markasının yeni amiral gemilerinden olan Galaxy Z Fold 4 modelinin kutu açılımını ve cihaz tanıtımını yapmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadarınca 40.000 TL olarak Türkiye piyasasına güncel fiyatı ile bulunmakta bu cihaz. Peki gerçekten bu 40.000 TL'yi hak ediyor mu? Bunları birazdan cihazdan bahsettiğimizde göreceksiniz. Videoya başlamadan önce şuna da değinmek istiyorum. Sizler için en güncel tanıtım ve karşılaştırma videolarını çekmeye çalışıyorum. Sağ alt köşeden kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana çok büyük destek verebilir. Yine sizler de hangi marka modelleri kıyaslamamı, karşılaştırmamı istiyorsanız bunları yorum bölümünden bizlere belirtebilirsiniz. Dilerseniz cihazımızın kutu içeriğine bir göz atalım. Daha sonrasında cihazımızın teknik özelliklerinden de sizler için bahsedelim. Arkadaşlar, modelimizi kutumuzdan çıkarttığımızda cihazımız karşımıza geliyor. Z Fold modelinin geniş ekrana sahip olduğunu ve ön kısımda geniş ekranımızın yanı sıra bir yandan cihazımız açılsın. Cihazımız açılırken ne kadar geniş bir ekrana sahip olduğunu görmekteyiz. Bir tableti andırıyor gerçekten ve cihazımız katlanma özelliği sayesinde yine ön kısımda bir ekranımız daha bulunuyor. Bu tasarımı gerçekten cezbedici diyebilirim. Bunun yanı sıra arkadaşlar arka kısmı çevirdiğimizde 3 adet dikey olarak lensimizin bulunduğunu söyleyebilirim. Hemen alt kısmında da bir çift tonlu led flaşımız yer alıyor.
Yine kutu içerimizde arkadaşlar bu modelimizde maalesef herhangi bir şarj adaptörü çıkmıyor. Sadece cihazımızın yanında şu kısımda arkadaşlar şarj kablomuz ve kitapçıklarımızda yer aldığını sizlere belirtebilirim. Arkadaşlar modelimizin teknik özelliklerine baktığımızda bu modelimizde temel donanım olarak Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen kullanılmakta ve cihazımız 8 çekirdekli olarak geldiğini sizlere iletebilirim. Bunun yanı sıra arkadaşlar bu modelimizde dahili hafıza olarak 256 GB'lık bir hafızaya sahip. Bu da gerçekten başarılı diyebiliriz. Hafıza kartı desteğimiz bu cihazımızda bulunmuyor. Zaten buna da gerek yok diyebiliriz. Yine cihazımızı katladığımızda arkadaşlar diğer ekranımızın da direkt devreye girdiğini görebiliriz. Yine bu cihazımızın arkadaşlar 1 TB'lık versiyonları da mevcut. Arkadaşlar modelimizin ekranına baktığımızda model 6.2 inçlik bir ekran boyutuna sahip. Yine cihazımız ekran gövde oranı olarak ise 80.47 yüzdesi ile gelmekte bu model. Arkadaşlar modelimizin geniş ekranına baktığımızda 7.6 inçlik bir ekran boyutuna sahip bu ekranımız ve ekran çözünürlüğü olarak ise 1812'ye 2179 piksellik bir ekran çözünürlüğüne sahip. Yine HDR10 Plus ekran kullanılmış ve dediğimiz gibi bu cihazımızın asıl göz alıcı özelliği katlanabilir olması. Eğer normal kullanımda küçük bir tek elle kullanabileceğiniz bir telefon olabiliyor. Video, oyun vesaire oynayacağınız zaman daha geniş bir ekranda daha iyi deneyimler sağlayabiliyorsunuz. Z Fold 4 modelimizde yalnız fiyat olarak da gerçekten yüksek bir rakama sahip, 40.000 TL'lik bir rakam ile gelmekte bu modelimiz. Arkadaşlar bu modelimizin bataryasına baktığımızda cihazımıza 4400 mAh'lik bir batarya kullanılmış ve cihazımızda USB Type-C ile gelmekte. Hemen alt kısımda yer alıyor USB Type-C girişimiz. Cihazımızda kablosuz şarj özelliği de bulunuyor. Bunun yanı sıra 25 Watt'lık hızlı şarj özelliği de yine bu cihazımızda bulunduğunu sizler için belirtmeliyim. Cihazımızda çift hücreli bir batarya kullanılıyor. Bu da bataryasının daha performanslı, daha dayanıklı olduğunu gözler önüne seriyor diyebiliriz. Yine cihazımızda kablosuz şarj özelliği var dedik. Bu şekilde yine hızlı şarj olabiliyor. 15 Watt'lık kablosuz şarj olma özelliğine de sahip bu modelimiz. Arkadaşlar modelimizin kamera özelliklerinden bahsetmeden önce dilerseniz kamera performansına bir göz atalım. Daha sonrasında sizler için özelliklerinden de bahsedelim.
Arkadaşlar bu modelimizin arka kısmını çevirdiğimizde 3 adet dikey olarak lensimiz var dedik. Ana kameramız bu modelde 50 megapiksel olarak geliyor ve cihazımızda OIS özelliği yani optik görüntü sabitleme özelliği mevcut. Bu da resim video çekerken eldeki titremeleri en aza düşürüyor ve resmin videonun daha iyi daha net çıkmasını sağlayabiliyordu. Cihazımız 85 derecelik açılarda resimler, videolar çekebiliyor ve cihazımızda Gorilla Glass lens koruma özelliğine sahip. Bu da lenslerinin darbelere karşı daha dayanıklı olduğunu bizlere gösteriyor. Bunun yanı sıra cihazımız arkadaşlar diyafram açıklığı olarak 1.8 diyafram açıklığına sahip. Bu da gece çekimlerinde gayet başarılı olduğunu yine gözler önüne serebilmekte. Video kayıt çözünürlüğü olarak ise arkadaşlar cihazımıza Ultra HD 8K videolar çekebiliyorsunuz. Yani 4320p Ultra HD 8K videolar çekebiliyorsunuz. Z Fold 4 modelimizde. Bu da gayet başarılı kamera anlamında Samsung'un yine daha başarılı olduğunu gözler önüne sermekte diyebiliriz. Cihazımızda arkadaşlar ikinci kameramız 12 megapiksel olarak geliyor ve 2.2 diyafram açıklığına sahip bu ikinci lensimiz. İkinci lensimiz arkadaşlar ekstra geniş açı yani 123 derecelik ekstra geniş açıda resimler, videolar çekmenizi sağlayabiliyor. Yine üçüncü bir lensimiz var. Bu da 10 megapiksel olarak geliyor. Bu lensimizin özelliği ise arkadaşlar optik zoom yapabiliyor 3x olarak ve optik görüntü sabitleme özelliği yine 3. lensimizde mevcut. 36 derece açılı resimler, videolar çekebiliyorsunuz ve otomatik odaklama, bunun yanı sıra telefoto özelliğine de sahip bu 3. lensimiz. Yine bokeh efekti yani portre modunda resimlerde çekebilmektesiniz. Arkadaşlar modelimizin ön kamerasına baktığımızda 10 megapiksellik bir lensimiz bulunuyor. Yine ikinci bir lensimiz daha var. Bu da 4 megapiksel olarak cihazımızın ön kısmında bulunmakta. Diyafram açıklığı olarak ise 1.8 diyafram açıklığına sahip ve 2160p Ultra HD 4K videolar çekebiliyor ön kamerada. Bunun yanı sıra diyafram açıklığı olarak ikinci ön kameramız ise 2.2 diyafram açıklığına sahip bu modelimizde. Yine 85 derecelik geniş açılarda resimler çekebiliyor. Bokeh efektini kullanarak arkadaşlar portre modunda resimler çekebiliyorsunuz bu modelimizde. Optik görüntü sabitleme yani OIS özelliğimiz ön kameralarımızda da mevcut diyebiliriz. Renk seçenekleri olarak arkadaşlar bej, siyah ve yeşil renkleri mevcut. Şu an elimizde bulunan cihazımızın bej rengi diyebilirim sizler için. Gayet şık bir renge de sahip olduğunu belirtmeliyim. Gövde malzemesi olarak bu cihazımız arkadaşlar cam bir gövdeye sahip. Çerçeve olarak ise yani yan kısımlar, çerçevelerimiz arkadaşlar bu modelimizde alüminyum bir çerçeve kullandığını da sizler için belirtebilirim. Yine söylediğim gibi arkadaşlar bu modeli hangi cihazlarla kıyaslamamı, karşılaştırmamı istiyorsanız bunları yorum bölümünden bana iletebilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadarınca sizler için kıyaslamaya, karşılaştırmaya çalışabilirim. Arkadaşlar modelimizin teknik özelliklerine bakacak olursak bu modelimizde radyo özelliğimiz maalesef bulunmuyor. Cihazımızda çift hoparlör kullanılıyor stereo olarak. Şöyle göstereyim sizler için. Hem alt kısımda hem de üst kısımlarda hoparlörümüz yer almakta bu modelimizde. Yine bunun yanı sıra arkadaşlar ses çıkışımız cihazımızda şarj girişimiz olan USB Type-C ile sağlandığını da sizler için belirtebilirim. Cihazımızda suya dayanıklılık olarak IP sertifikamız mevcut. Suya dayanıklılık olarak arkadaşlar IP68 ile gelmekte. Toza dayanıklılık maalesef bu modelimizde bulunmuyor. Bunun yanı sıra sensörler olarak barometre, hal sensörü, ivme ölçerler, jiroskop, ortam ışığı sensörü, pusula ve yakınlık sensörleri de bu cihazımızda bulunmakta. Parmak izi okuyucumuz yine bu modelimizde bulunmakta. O da yan tarafta açma kapama tuşunda yer alıyor. Parmak izi okuyucumuz. Bunun yanı sıra arkadaşlar cihazımızda Face ID yani yüz tanıma özelliği de bulunuyor. Arkadaşlar bugün sizler için elimden geldiği kadarınca 40.000 Samsung'un en güncel amiral gemisi olan Z Fold 4 modelini tanıtmaya, kutu açılımını yapmaya çalıştım. 40.000 TL'lik bu model hakkındaki görüş ve fikirlerinizi aşağıda yorum bölümüne yazabilir. Video sonunda sol üst köşeden kanala abone olarak bana destek verebilir ve diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Bir sonraki videolarımızda da görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.